I don't want. I smoke in three seconds.
They pull, by the way.
Okay, we can block. We can block each other, bro. Wait. Come block me, come block me.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İşi bitti. Bu iş bana mı?
N T. Hold
Evet. Gördüm kanka.
We dodge trap on B.
Aa.
İleriyi tarıyorum.
People here, people here, people, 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 people.
Aldım.
Come in, come in, come in, come in.
Fazla uzak.
Back değil ya muhtemelen. Side planting.
Çok yakında.
Spike yerleştirildi.
I drone.
Uç bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Timing'e bak elemanın.
Chamber.
I didn't see.
B B B B B a lot.
B,
Smoke B, smoke B.
Go run, go run back. Careful lurk mid, careful lurk mid.
Uh, funny.
Yer
One mid left side.
Spike yerleştirildi.
Biri gitti.
Bro, Clove, are you?
Hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
I just got smoke.
Hello?
Wait, wait, it's okay, wait, wait, wait.
Fucker, I'm saying half smoke? No. That's it.
Oh, step up, bro.
One six, whatever. We are losing.
Okay, relax.
Bir düşman kaldı.
Ya drone açar mısın bana?
Drone gönderiliyor.
İşaretledim.
Işınlayıcı
Still there.
Ucuzcu.
Oh my god.
Ay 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 bir.
Nice
Silahlarını... Sıradaki gelsin. Kaçtım.
Cypher B.
He's close to me.
Tuzağımı buldular.
Can late mid.
Hadi hadi hadi.
Come come fight close.
They'll go B, yeah?
Yeah.
Işınlayıcı hazır.
B one, yeah. Both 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 pushing B. Umarım bana az bir gidelim. Just wait me, wait me.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Burası iş görür.
I'm with you, Reyna. I'm just hiding. I did. Şu işime yarar o trap.
One link.
But why you don't you don't go through the smoke? You're trolling. Sova.
Pardon, monsieur.
You're trolling, Sova, bro. Why, bro?
One more main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chill mate.
Bir Sova.
A'da düştü.
Jett one, I mean Reyna one H P. Spike mid.
Of.
Bir düşman kaldı.
Middle. Pushing to Reyna. Nice shot.
How you missed?
Gel gitti.
You're not
Tavanda değildi.
Sen yedim, sen yedim.
You are actually.
Sıradaki gelsin. Gayet uygun.
Clove, help me, Clove. Clove coming, Clove coming, Clove.
Kolaydı. Dolduruyorum. Sus artık.
Um, left side.
Ding ding ding.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı
Careful to me.
Let's together.
Ulti.
I wait, I will wait you. I'm gonna go right.
Ah,
Nice, well played.
Let's go! Keep
Hadi hep ya. Bak bu smoke benim yerimi belli eder.
I can drone whenever you want.
Reyna close right.
Link. There's smoke, bro.
Spike A'da düştü.
Ve son.
And city.
Bir düşman kaldı.
He's pushing, pushing, he's picking. Astra'yı mı? Görmedim ya.
I reveal.
You don't go? On the right one. On the right.
Spike B'de düştü.
Ben burada yer geldi zaten. Deminden şimdiye T P attık.
Hadi yoluna.
Hadi yoluna. Wait, I will let's go smoke.
Işınlayıcı hazır.
Son otuz saniye.
You need to be kidding me.
What?
What the fuck? How I didn't hit him?
Sis atıyorum. Hızlı hızlı.
Careful A push.
Spike'ı aldım.
Cypher was mid.
Son otuz saniye.
Galatasaray var ya, çok kurnaz, helal olsun ya. Ulan Reyna.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Cypher here also.
Let's go.
Kör ahmaklar.
One backside, backside, backside.
Burası.
Kaçış yok. Bir düşman kaldı.
Tuzağımı buldular.
Son otuz saniye.
Işınlayıcı kırıldı.
I'm planting.
Spike yerinde.
Minus forty.
I plant for myself heaven.
Arka olmayabilir, bilmiyorum.
Buraya bakıyorum.
Link geliyor galiba. Arka yok.
Ayakta kalan son
Kanka adam buraya prefire attı.
Teşekkür ederim.
I'll just hold A, careful B push.
Ne görecekler?
İleriyi tarıyorum.
Ortada düşman.
Benim mid.
Right side.
Gizlice bakmak yok.
There, there, go back by the way. They're coming in.
Sıradaki gelsin.
Spike kuruldu. Ultim hazır. Ben kaçar. Gittim mi sandın? Bir düşman kaldı.
Blind.
Oğlum bu map'in Valorant'ın en iyi map'i de. Oo Uğurcan. Hadi oradan. <laughs>
Gözlerini kapatalım. Ben kaçar.
Yoru B.
Ortada düşman var. Öldü.
Hazır değil.
Şu silahı alabilir miyim chat size?
Dolduruyorum.
two two Astra Cypher three mid. Yoru was B.
Dolduruyorum. İyi misin? Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Where is Reyna?
Go B, go B, go B, go B, go B. Go B, go B, go B.
Bir düşman kaldı.
Should push behind us.
Işınlayıcı hazır.
Hayır City.
Bak dönerim arkamı, beni vurursa söverim bak. Buradan gelip beni vurursa söverim.
Hadi kısa bir mola.
Kendini geliştir.
One more side, came close right side.
Sova side, Sova side. I can drone.
Drone gönderiliyor.
Dikkat. Hızlı hızlı.
I tag him. One more Reyna there also.
Beyin sana biraz.
Ben kaçar.
Reyna, Reyna, Reyna.
Gel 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 benimle gel.
One more, one more.
İndi. Spike A'da düştü.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen. Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Gel flank.
Hadi hadi hadi.
Gel lan buraya.
Ben kaçar.
Işınlayıcı hazır.
Sonunda Astra'yı vurdum arkadaşlar.
Nothing B.
Two minutes.
Ortada birden fazla düşman. Yürü.
Tuzağım yok edildi. Kaçtım.
I break three from B.
Wait. Hold, hold my ear.
Burası.
Spike A'da düştü.
A'da düşman.
Where is Reyna? Not there.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Artık ölü sayılır.
Together, together.
Ultim hazır. Özür dilemek isterdim ama maalesef can.
Nice oğlum sana, harikasın lan.
Eyvallah ya cidden eyvallah. He saw me.
Deep cam on B.
Let's go mid to B. Gördüğü iyi oldu birazcık ya. Let's go, let's go, let's go. Go, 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 go. Move, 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 move. Come, Reyna, Reyna. Don't wait, come.
Sis atıyorum.
Let's go, boys.
Cypher B.
Let's go, let's go, come.
Cypher B.
Gözlerini
Spike'ı aldım.
Şimdi çürü.
Come, come, come.
Looking him left side.
Spike ortada düştü.
Kestirmeden.
Ne görecekler ki?
Side inside. Nice.
Dead, dead, dead. I'm a chicken one.
Spike yerinde.
I'm gonna check flank guys. ten second reveal.
Kanka main'e kurulu bomba, haberin olsun. Yanındayım.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum senin için.
Link. Can you smoke low?
Satmayalım bence.
Nice G G.
Saldıranlar kazandı.
G G G G G G G G. Bu ya bu ya. Abi bu map'te hangi oyuncu oynanır? Sova güzel gibi ya.
Kişi.
Bak şu maçı bile yendik kanka. İki tane aptal vardı. Reyna vurması aslında. Bak eleman toksikten ama vurdu. Gosaydam immo oldu. Türkiye'nin en iyi immosu.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
İmmo bir on beş puan. Bu başarı hepimiz. Her gün düzenli iki yayındayım. Link burada mevcut. Bekleniyorsunuz. Bay bay.